Dostça bir tavsiye ister misiniz?
Biz tokluğu seviyoruz, Peygamber Efendimiz açlığı tavsiye ediyor. Biz dünyayı seviyoruz, asrın Müslümanları olarak Peygamber Efendimiz terki dünyayı tavsiye ediyor. Peygamber Efendimiz Allah'a yakınlık fakirleri sevmektir, onlara yakın olmaktır buyuruyor. Efendim insanı günahlara kuvvetli kılıp da Allah'tan uzaklaştıran şey tokluktur. Karnınızı çok doldurmayın. Kandil gibi kalbinizde pırıl pırıl parlayan hikmet nurunu böyle çok doldurup söndürme durumuna getirmeyin diye tavsiye ediyor. İşte bunların hepsi aslında bir ay bizim kabul ettiğimiz gerçekler. İşte Şaban, arkasından Ramazan geliyor. 11 ayın sultanı Ramazan, İslami eğitimi güzelce aldıktan sonra, iyi Müslüman olduktan sonra öteki 11 ayda iyi Müslüman olarak yaşamak için bir eğitim ayıdır. Onun için o eğitimi bütün sene uygulamalıyız, öğrendiğimizi tatbik etmeliyiz.